Sirke de kokulu. Tebeşir kokusuz bir madde. Un da kokusuz bir madde. Sünger de kokusuz. Yağ da kokusuz bir madde.
Evet, not alıyorsunuz bunları. Not alıyorsunuz çizelgelerinize. Evet. Hemen diğer istasyona Eda.
Eyvah!
Evet, evet, hadi arkadaşlarınla beraber. Evet. Süreye dikkat ediyorsunuz.
Bu istasyonda maddeleri görünümlerine göre tanımayı öğreneceğiz.
Evet. Evet. İkinci grup siz de aynı gidiyorsunuz.
Bu poşet naylon saydam bir madde.
Hadi. Hadi direkt sizler de.
Cam da saydam bir madde.
Sadece sen değil ama hadi. Evet.
Züleyha.
Züleyha.
Su ve bardak. Su ve bardak saydam bir madde.
Evet.
Saydam zaten. Saydam değil. Saydam.
Evet.
Saydam. Bu saydam.
Görünüşlerine göre, görünüş.
Bu saydam.
Evet.
Yazıyorum.
Kömür ve toprak görüyorum orada.
Kömür de mat bir renk. Yani mat bir madde.
Evet.
Toprak da mat bir madde. Bu fazla para da mat bir maddedir.
Görüntüsüne dikkat ediyorsunuz. Evet.
Bu çay kaşığı parlak bir maddeden oluşuyor.
Hı hı.
Bu tahtada opak bir madde.
Opak maddenin özelliği neydi? Kemalcan. Opak dedim.
Özelliği görünmemesi.
Işığı.
Işığı görünmemesi.
Evet, yansıtmadı, göstermemesi. Güzel. Evet. Kargaşaya şey yapma. Şöyle geçin şu tarafa. Evet.
Ya öğretmenim ama yazamıyorum daha ben yazamadım.
Evet. Hı hı.
Öğretmenim bir dakika yazmadım. Bu istasyonda da maddeleri dokunarak tanımayı öğreneceğiz.
Siz ilerleyin. Siz grup, diğer grup gelsin buraya.
Bu kutunun içinde
Biz.